Evet, Masal Doruk olarak arkadaşlar. İçeride yer yok.
Teşrif edip bu davete icabet ettiğiniz için dernek sahipleri adına hepinize hoş geldiniz diyorum.
Mevlüt. Yusuf kardeşim Mevlüt'ü. Evet. Evet, saha ekibi süperler. Ben saha ekibin saha ekibini tanıtalım yavaş yavaş.
Sefalar getirdiniz. Allah hepinizden ve hepinizden razı olsun.
Evet, şimdi Özlem abla var.
Kısa ve öz
Zehirlenmiş ama ölmeden buraya gelmiş.
beş kelamımızın duasını ondan sonra yapalım istiyoruz.
Beni üzdü ölmemesi. Evet.
Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ben aciz kardeşinize en güzel bir biçimde anlatabilmeyi
Selma abla, niye bırakmadınız bu ablayı orada?
Hep beraber.
siz değerli cemaatime bir biçimde anlayıp dinleyip mucibince amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin.
Evet. Ellerine emeklerine sağlık Medine anne falan. Herkes müthiş çalışıyor. Müthiş çalışıyor. Hacer ablaya kadar herkes harika.
Herkese afiyet.
Evet.
Kardeşler, Müslümanın
Evet.
Allah razı olsun.
Müslüman üzerinde bazı hakları vardır.
Medine annenin bir şarkısı var. Sonra anons edeceğim ama şimdi değil.
Bunlardan birincisi, Müslüman Müslümanı davet ettiği zaman onun davetine icabet edecek.
Kades, iyi misin? Evet hocam yine tüm tüm karizmasıyla.
Bu bir haktır.
Şu tarafa çok fazla geliyormuş ama ne yapabilirim?
Açarız ama hani şey var, mikrofon sende sorun yok.
Hastalanırsa ziyaretine gidecek.
Mikrofon kolonu biraz yatırız, tamam.
Ölürse cenazesine katılacak.
Hal basit, basit. İkinci kolonu da bağlarız.
Bunlar Müslümanın Müslüman üzerinde olan bazı haklarıdır.
Öbürünü de bağlayayım ben ya.